Antik olan atalarımızdan günümüze kadar kalan bu şatafatla görkemli mimariler artık bulunduğu ülkeler için birer bacasız fabrika. Muhteşem bir tanım bu tanım ya. Bacasız fabrika tanımını bulan insan kesin laf cambazı gibi bir şey. Neyse, günümüzde ise daha çok turist gelsin, esnaf kazansın, ponçik gelsin, kahve içsin diye bu mimari eserler korunuyor, restore ediliyor. Yani bacasız fabrikalardan bahsediyorum, onlar korunuyor. Sizler de fotoğraf çekeceksiniz, sosyal medyanıza koyacaksınız diye bize kuyruğu çekiyorsunuz. Bu bacasız fabrikaların önünde. Ya müthiş bir tanım ya, anlıyorsunuz değil mi? Yani bir fabrika değil sonuçta. Yani üretim yok, bacası yok, duman çıkmıyor ama para basıyor. Bu konuda bir yanlış algı var gibi. Aspendos tiyatrosu gibi bir tiyatroda işte başka taş kullanılıyor.
Hı hı.
Bu doğru bir uygulama değil mi?
Aslında aynı taş kullanıldı orada ama yeni konulduğu için biri birkaç bin yıldır <laughs> aşınmış, insanların oturması, kalkması, yürümesiyle aşınmış bir taş. Biri henüz yeni konmuş. Taşı eski dönem teknikleriyle tekrar işlemek gerekiyor. Aslında ahşabı da öyle. İşte tam temel fark restorasyonda bu.
Peki bu restorasyonculuk, restoratör değil mi iş?
Evet.
Para mı kazanıyor musunuz bu işten? Nereden kazanıyorsun? Belediye mi ödüyor, mirasçısı mı ödüyor?
<laughs> Babam da inşaat mühendisi, kız kardeşim de restoratör mimar. Böylelikle biz proje, uygulama.
Evet, para içeride kalır hem dediniz yani. Güzel.
Yani aslında
Bacasız fabrikaları restorasyon yapan kişiler tarafından restore ediliyor. Peki nedir amaçları? Bacasız fabrikaları orijinal hallerine en yakın şekilde korumak, onarmak gibi olsa da bazen amaç istenildiği gibi olmuyor. Zaten önemli değil. Burada önemli olan benim bacasız fabrika demem. Yani sırf bacasız fabrika demek için bu anonsu veriyorum. Vallahi bacasız fabrika derken bayılacağım diye çok korkuyorum. Ekrana kocaman bir bacasız fabrika yazar mısın yapımcı? Daha da büyük. Kaplasın her yeri. Bacasız fabrika.